Çocuklar haydi sınıflara, haydi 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 haydi. Haydi. Haydi öğretmeniniz gelecek. Bırak yavrum arkadaşının paçasını. Çocuğum in oradan aşağı. Niye tünedin kapıya sen? İn çabuk. Senin ne işin var orada? Hadi öğretmenin gelecek. Gir. Başım mı kanıyor? Niye? Yavrum kaç haftadır gözlemliyorum. Sen tembel hayvan gibi yerinden kalkmayan çocuksun. Benim nöbetimde ne oluyor sana? Ne içiyorsun? Enerji içeceği mi içiyorsun? Fındık tamam ağlama. Gel gel çıkalım ilk yardım. Allah'ım yarabbim. Çaya mı hocam? Afiyet olsun. Yok canım istemedi. Afiyet olsun. Tazedir de şimdi. Kaç kişi tuvalettesiniz siz? Çıkın bakayım dışarı, ne yapıyorsunuz? O lavabonun hali ne? Çık dışarı çabuk. İçeri, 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 içeri de içeri. Duyuluyor bu ziller. Kemirme o duvarları. Çabuk içeri, çabuk. İçeri, ri. İçeri, içeri. Sabahtan beri kapıdayım, dondum dışarıda. Niye açmıyorsunuz kapıyı? Dondum. Sesine ne oldu? Niye kısıldı? Harbiye'de sahne aldım ya. Sırt dekolteli tuvalet giymişim. Ondan dolayı. Deli misin nesi ya, nöbetçi öğretmenim. Bilmiyor musun? Öğretmen kişiliğinden çıkamıyorum. Allah'ım yarabbim. Bugün nöbetçiydim.